Ve geldik onuncu sorumuza. Yine benzer bir mantık kullanacağız burada. Öncelikli olarak buradan A C'yi çizeceğiz. Demiş ki bize buradan e, alan C D F. Bakınız C D F dediği yer şöyle hafif bir renkle yazalım arkadaşlar. Buraya dokuz eklersek B C D oluyormuş. Bakınız lütfen. B C D üçgeninin alanı, bunu çizdikten sonra arkadaşlar şu üçgenin alanı eşit. Fark ettiniz mi? Tekrar söylüyorum. B C D üçgenin alanı yukarıda verdiğim gibi şu üçgenin alanı çaprazı çizdiğinizde şu üçgenin alanına eşit. Yani burasına şöyle düşünün. C D F'ye şuraya A diyelim. O halde alan B C D yani şurası neymiş? A artı dokuz. E şimdi A buradaysa o zaman burasının A artı dokuz olması için A'sı buradaysa buradaki ufak kalan üçgen arkadaşlar, yani buradaki kalan üçgene dokuz kalacak. Peki bu üçgen alanı nasıl bulunuyor? Bakın tabanı x, yüksekliği altı, yani şöyle dokuz dediğimiz alan eşittir. X çarpı altı bölü iki, karşıya attım on sekiz eşittir altı x. Aradığım x yanıtı buradan üç olarak bulunmuş olur.